Güneş sistemimizdeki gezegenler Güneşimizin etrafında döner. Güneşimiz ve Samanyolu'ndaki diğer yüz milyar yıldız, galaksimizin yaratıcı kaynağı galaktik merkezin etrafında döner. Güneşimiz, Dünyanın Güneşle yaptığı gibi galaktik merkezle aynı ilişkiyi sürdürür. Güneş, galaktik merkezin çevresindeki dönüşünü yaklaşık iki yüz kırk milyon yılda tamamlar ve Güneş, merkezden yaklaşık otuz bin ışık yılı uzaklıktadır. Galaktik merkez, astrologlar tarafından çoğunlukla kozmik hedef sinyali olarak tanımlanır. Bu merkez yeni keşfedilen bir noktadır. Bu nokta şu anda Yay burcunun yirmi yedi derecesi civarındadır. Galaksimizde yer çekiminin en kuvvetli olduğu yerdir. Güneşimizin kendi güneşine benzeyen Samanyolu galaksisinin merkezine karşılık gelir. Galaktik merkez her yetmiş iki yılda bir yaklaşık bir derece hareket eder. Bu noktayı doğrudan görebilmemiz mümkün değil. Çünkü bu bölge toz ve gaz bulutlarıyla kaplanmış durumdadır. Güneş sistemimizdeki gezegenler bu noktayı geçtiklerinde enerjileri son derece güçlü hale gelir. Adeta bu gezegenlere bir enerji takviyesi verilmiş gibidir. Bu da o gezegensel enerjiye ilişkin bilincimizi ve anlayışımızı artırmaya yardımcı olur. Bunun nedeni galaktik merkezde yaklaşık dört milyon güneşimizin kütlesini içeren devasa bir kara delik olduğuna inanılmasıdır. Bu kara delikten ortaya çıkan enerji sıkışması, özellikle kızılötesi olmak üzere geniş bir dizi güçlü radyasyon yayar. Bu kızılötesi enerji bilinçaltına baskı yaparak hem olumlu hem olumsuz davranışların ve anıların serbest bırakılmasını sağlar. Galaktik merkezi kelimenin tam anlamıyla dönüştürücü enerjinin sürekli bir patlamasına benzetebiliriz. Bu enerji yayılımları üzerimizde patlamakta ve farkındalığımız üzerinde iki temel işlevi yerine getirmektedir. İlk olarak açığa çıkan enerji bilinçaltı zihnimizi açar. Bu açılış bizden duygusal travmayı serbest bırakmamızı ve unutmamızı ister. Böylece kurban psikolojisinden çıkmış oluruz. İkinci işlevi ise bu enerji patlamalarının kök çakrayı açmasıdır. Bu çakra eskiyi salıverir, enerjimizi yeniler ve yenilenmiş ilham ve gerçekle bir ilerleme hissine kapılırız. Galaktik merkez bir uydu çanağı gibi hareket eder. İlahi ilhamla gelen bilgiyi alır. Bu insanlara adeta Tanrı'nın sesi gibi gelir. Çünkü kişinin bağlandığı evrensel ağ, bütün evrenin evrimsel enerjisini taşır.
Dolayısıyla çok daha geniş ve büyük bir anlama sahiptir. Galaktik merkezi bu kadar önemli kılan şey, kolektifle bağlantılı olması ve geniş ölçekte son derece evrimsel bir etkiye sahip olmasıdır. Bunu bir çeşit yüksek bir manevi güç formu olarak düşünebiliriz. Galaktik merkez, bilinçaltının daha önceden bilinmeyen alanlarına erişimi sağlar. Bu nedenle özellikle Güneş galaktik merkez kavuşumunda doğan insanlar, dünya üzerinde özel bir etkiye sahip olarak görülürler. Güneş her yıl Yay burcundayken galaktik merkezle kavuşur. Ay ise bu kavuşumu her ay yapar. Doğum haritanızda Yay burcunun yirmi dört ila otuz derecesi arasında herhangi bir gezegeniniz varsa bu gezegenleri galaktik merkezle kavuşum halinde sayabiliriz. Eğer bu derecelerin birinde gezegenleriniz varsa bu dereceler transit gezegenler tarafından uyarıldığında bir uyanış süreci başlar. Sezgiler kuvvetlenir, içgörüler artar. Fiziksel anlamda da kendinizi çok enerjik ve atılım yapmaya hazır hissedebilirsiniz. Eğer Yay burcunun bu derecelerinde hiçbir gezegeniniz yoksa, doğum haritanızda yirmi yedi derece yayın bağlantılı olduğu eve bakın. Yaşamın bu alanı galaktik merkezin enerjisine uyumlanmak için enerjinizi yönlendireceğiniz yerdir. Bir doğum haritasında haritadaki galaktik merkez noktası aslında bir nevi mucizelerin gerçekleşeceği yer gibi düşünülebilir. Çünkü bir portal veya yıldız kapısı gibidir. Ancak galaktik merkezin yorumuyla ilgili astrologlar arasında fikir birliği olmadığını da belirtelim. Bütün gezegenlerin galaktik merkezle kavuşumu önemlidir. Fakat bunların arasında diğerlerinden daha büyük önem taşıyan gezegenler vardır. Bunlar Jüpiter, Satürn, Neptün, Uranüs ve Plüton'dur. Bu gezegenlerden herhangi biri galaktik merkezden geçtiğinde genellikle bir süre orada kalır. Çünkü bunlar çok yavaş hareket eden gezegenlerdir. Bu süre boyunca bu gezegenler neredeyse bir yazılım sistemi güncellemesi gibi galaktik merkezden geçerken büyük etkiler yaratır. Bu güncelleme bizi evrenin yeni frekanslarına uyumlamaya çalışır. Şu anda Güneşimiz galaktik merkezle kavuşum halinde. Dolayısıyla dünya üzerinde birçok insanın sezgilerinde bir artış oldu. Rüyalar oldukça etkileyici olmaya başladı. Evrensel ağdan bilgi akışı devam etmekte. on dokuz Aralık iki bin yirmi bir Pazar günü gerçekleşen İkizler Burcu Dolunay'ında Güneş galaktik merkezle kavuşum halindeydi. Bu kavuşum aynı zamanda haritanın yükselenindeydi. Bu anlamda çok etkileyici bir dolunay sürecine girdiğimizi söyleyebiliriz. Bu etkili dolunayla birlikte bilinçaltımızın farklı kısımları harekete geçmeye başladı. Belki de dünya üzerinde bilinç anlamında ciddi bir sıçrama gerçekleşti.
Şimdi galaktik merkezin doğum haritanızdaki ev yerleşimine göre ne anlam ifade ettiğine bakalım. Galaktik merkez bir doğum haritasının birinci evinde ise kişi spiritüel konularda güçlü sezgileri olan biridir. Adeta medyum gibidir. Kolektif bilinçten aldığı bilgileri rahatlıkla başkalarına aktarabilir. Galaktik merkezin bu evdeki yerleşimi kişiye mücadele gücü ve yeteneği verir. Kişi kendini çok iyi savunabilir, rakibini kolayca alt edebilir. Bu yerleşime sahip birinin özellikle savunma sanatlarında başarılı olduğunu da söyleyebiliriz. Bir doğum haritasında galaktik merkez ikinci evde ise kişi kaynaklarını güçlendirme ve nasıl para kazanılabileceği konularında çok yeteneklidir. Aynı zamanda alternatif kaynaklar bulma konusunda da çok iyidir. Bu kişi ses sanatlarında büyük başarılar elde edebilir. Doğum haritasında galaktik merkez üçüncü evde ise kişi çok zekidir. Ticari konularda, pazarlama ve satışta çok başarılıdır. Eğitim ve iletişim konularında da çok iyidir. Özellikle iletişim teknolojilerinde, internete dayalı işlerde çok başarılı olur. İyi bir eğitimci ve konuşmacı olabilir. Galaktik merkez bir doğum haritasında dördüncü eve yerleşmişse bunun önemli bir yerleşim olduğunu belirtelim. Çünkü dördüncü ev karmik bir evdir. Dolayısıyla bu kişinin güçlü bir şifa yeteneği vardır. Aile bireylerinin sorunlarına rahatlıkla çözüm bulabilir. Doğayı da iyileştirebilir. Eli bereketlidir. Toprak ve bitkilerle ilgili her konuda başarılıdır. Doğanın bize analık etmesi gibi bu kişi de doğaya analık eder. Bir doğum haritasında galaktik merkez beşinci evde ise kişi şans oyunları konusunda çok başarılıdır. Spekülatif yollardan iyi kazançlar elde edebilir. Yakın çevresiyle ilgili çok şanslıdır. Kolektif bilinçten kendisine gelen enerjileri doğru bir şekilde kullanarak çevresine faydalı olur. Çocuklarıyla ilgili çok şanslıdır. İyi bir ebeveyn olur. Çünkü çocuklarının ne istediğini sezer. Aynı zamanda ailesi tarafından da çok sevilir. Galaktik merkez doğum haritasında altıncı evde ise kişi şifalı bitkiler ve alternatif tıp konularında yeteneklidir. Hayvanları iyileştirme yeteneği vardır. Güçlü bir hayvan sezgisi vardır. Bu kişi aynı zamanda çalışma ortamında sevilen bir kişidir. Çalışanlar için o adeta bir şifacıdır. Sağlıkla ilgili her alanda bu kişinin başarılı olacağını söyleyebiliriz.
Bir doğum haritasında galaktik merkez yedinci evde ise kişi ticari konularda çok başarılıdır. Çok adil ve iyi bir insandır. İnsan ilişkilerinde de başarılıdır. Çok iyi bir eş olabilir. Aynı zamanda eşinden yana da şanslıdır. Ticareti olması gerektiği gibi vicdanlı bir şekilde yapar. Bir doğum haritasında galaktik merkez sekizinci evde ise kişi iyi bir cerrah, bir psikolog veya adeta bir dedektif gibi ustalıkla çalışan bir kanun adamı olabilir. Mirasla ilgili konularda çok şanslıdır. Başkalarının kaynaklarını rahatlıkla kullanabilir. Başkalarının kaynakları onun ayağına kendiliğinden gelir. Bir doğum haritasında galaktik merkez dokuzuncu evde ise bu kişi bir dünya insanı gibidir. Aldığı bilgileri bütün insanlık adına kullanmak ister ve bu bilgileri insanlara aktarır. Yabancılarla ilişkilerinde çok rahattır. Her yerde kendini evindeymiş gibi hissedebilir. Geniş bir vicdan anlayışı vardır. İşinin en iyisi olabilir. İşinde uzmanlaşır. Bilgiyi bütün dünyaya yayma anlamında çok başarılıdır. Galaktik merkez bir doğum haritasında onuncu evde ise kişi doğuştan bir yönetici gibidir. Yeteneğini yönetmek için kullanır. Hedefleri çok büyüktür ve bu hedeflerine ulaşma konusunda başarılı olur. Babasıyla ve otoriteyle çok iyi ilişkileri vardır. Özellikle galaktik merkezde güneşi ve ayı olanlar ülke yönetiminde görev alır ve bunu en iyi şekilde yaparlar. Galaktik merkez bir doğum haritasında on birinci evde ise bu kişi insanları bir araya getirme, grup faaliyetlerinde çalışma ve organizasyon yeteneği konusunda çok yetenekli ve başarılıdır. Burada galaktik merkezin etkisi çok büyüktür. Çünkü kolektif bilinçten alınan bilgi direkt olarak bütünün faydası için kullanılır. Çünkü burası Kova burcunun evidir. Kişi hedeflerini gerçekleştirme yönünde yetenekli ve kararlıdır. Bir doğum haritasında galaktik merkez on ikinci evde ise kişi spiritüel anlamda ruhani bir şifacıdır. Psikologlar, psikiyatrlar, terapistler veya her türlü spiritüel çalışma yapan kişiler bu yerleşime sahip insanlar arasından çıkar. Bu kişilerin güçlü bir empati yeteneği vardır. Başkalarına şifa verebildikleri gibi kendilerini de korumayı bilmelidirler. Çünkü bir sünger gibi enerjiyi çekerler. Kolektif bilinçten sınırsız bir bilgi akışı vardır. O nedenle dikkatli olunması gereken bir yerleşimdir.
Galaktik merkezin yorumunu sadece evlerle sınırlı tutmak doğru olmaz. Aynı zamanda kişisel haritalarda galaktik merkezin yaptığı görünümler veya kavuşumlar da çok önemlidir. O nedenle galaktik merkezi tek başına değerlendirmek doğru olmayacaktır. Harita bir bütündür ve değerlendirme bütüne göre yapılmalıdır. Ancak biz burada sizlere galaktik merkezle ilgili genel anlamda bilgileri sunmaya çalıştık. Umarız bu bilgileri faydalı bulmuşsunuzdur. Bizi dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Verdiğimiz bilgileri faydalı bulduysanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmadıysanız abone olup yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Abone ol butonunun yanındaki zil sembolüne tıklayarak bildirimleri açabilirsiniz. Eğer videomuzu faydalı bulduysanız bu bilgilerden başkalarının da faydalanması için videomuzu paylaşabilirsiniz. Bizden astrolojik danışmanlık almak, Recall Healing, aile dizimi, regresyon terapisi ve rüya yorumları gibi konularda bilgi almak için bize sıfır beş yüz kırk altı dokuz yüz otuz iki yirmi sıfır iki numaralı WhatsApp hattımızdan ulaşabilirsiniz. Bir başka videoda görüşünceye dek sevgiyle kalın.